Guys, bugün sizlerle beraber Adopt Me envanter videosu çekiyoruz ve e, arkadaşlar bunun e, birinci partını çekmiştim biliyorsunuz. Dur, eğer izleyenler biliyordur. İkinci partını çekeceğiz bugün. Yani bayağı bir şeyler değişti. O yüzden ikinci partını da çekeyim dedim ve en çok izle, izlenen videolardan birisi olmuş e, Adopt Me envanter gösterme videosu. O yüzden ikinci partını çekeyim dedim. Pet, e, bu arada petlere birazcık yöneleceğim. Yani full pet ile ilgili konuşacağım. Bütün şeyleri, lemonade standları falan göstermek istemiyorum. Ee, arkadaşlar. Yani şey arkadaşlar, buradaki e, petleri göstermek istiyorum daha çok. Hani değerlerini de konuşacağım arkadaşlar. Birazcık uzun olacak ama olsun. Bence değer. Hadi bakalım başlayalım petlere. İlk önce en üste gideceğim. Burada bir tane Ginger Cat karşılıyor. Ginger Cat aslında o kadar değerli değil ama ne o yapılırsa daha da değerli olur yani, daha da değerli bir. Monkey yok. Bence Monkey çöp arkadaşlar. Hani e, Toucan güzel bir pet arkadaşlar. Özellikle Ride'ı çok güzel bir pet. Böyle ra- ride, ride olunca böyle kanatları açılıyor falan. Gerçekten çok güzel bir pet. Size isterseniz göstereyim Toucan'ın ride'ını. Şöyle bende var mıydı? Vardı. Evet. Vardı arkadaşlar. Tro, e, şey Tropical diye ama Toucan bakın kanatları falan uçuyor. Güzel bir pet aslında arkadaşlar. Allah. Bunları sonra geleceğiz. Ee, arkadaşlar. Ee, Beaver, Beaver çöp arkadaşlar ama bende ride var. T-Rex, T-Rex güzel bir pet. Yani değerlenir mi diye sorarsınız. Yani eşittir bir tane Dodo arkadaşlar. Frostfury, Frostfury'ler kesinlikle değerlenecek. Çok değerli olacak ve Frostfury ile güzel petler alabilirsiniz. Cerberus orta iyi arkadaşlar. Cerberus orta iyi yani. Dodo e, biliyorsunuz T-Rex'le eşit ama Dodo daha e, fa- yani T-Rex'ten bir tık fazla değerli. Çünkü yani çok güzel bir pet. Sonuçta hani e, hani değerlenecek yani arkadaşlar. Dragon, Dragon çok kötü düşüyor arkadaşlar Dragon. Fusilekleri söylemeyeceğim. Frostery de çok değerlenecek demiştik. Golden Dragon, yani Golden Dragon o kadar şey değil.
Aslında Dragon arkadaşlar e, de, değersizdi. Çünkü shop'taki petler genellikle değersiz oluyor. E, bu da değersiz sanırım. Golden Lady bak bu her zaman duracak arkadaşlar. Shop'ta duracak. Ve bu bence değersiz. Hani e, niye? Çünkü shop'ta genellikle shop'ta duran, yani shop'ta olan petler değersiz demiştik. Bu da değer, de, de, değeri düşecek arkadaşlar. Golden Penguin bu da zaten e, normal Penguin'i ultra rare bir pet. Yani e, legendary bu da. Hmm, bu da o kadar iyi olmaz arkadaşlar. Golden Rat normalde e, normal Rat'e çok güzel şeyler veriyorlardı. Ama Golden Rat'e güzel şeyler verirler mi bilmiyorum. Çünkü ben pek yani trade yapmıyorum yani. Golden Unicorn, Golden Unicorn e, bir önceki envanter e, şeylerimde en güzel petlerden birisiydi arkadaşlar. Ama normal Unicorn'un değeri düşecek, size söyleyeyim. Guardian Lion, Guardian Lion'ın da değeri düşecek arkadaşlar. Daha da düşecek yani. Çünkü e, shop yani aslında gidecek de e, Robux'suz e, yani çok fazla herkes de olduğu için e, ve Robux'a alındığı için tık diye alırsın. O yüzden e, öyle yani arkadaşlar. O yüzden birazcık değersiz olabilir Guardian Lion. Kanguru, Kanguru aslında e, herkesin çok değerli diyeceği bir pet ama e, bu da Guardian Lion gibi e, her yani aslında bu da kanguru değerli arkadaşlar. Aslında değerli diyorsunuz. Aslında kanguru değerli arkadaşlar. Böyle birazcık net çekeyim. King Bee, King Bee aslında yani o kadar değerli değil çünkü zaten Robux alınıyor. Ya ama daha da nadir olarak alınıyor. Yani Bee alınıyor. Arkadaşlar. Bir dakika, hemen bir şeye bakıp geliyorum. Zaten ben bu envanteri trade yoluyla yaptım ve trade yaparak yani aldım bu şeyleri. Biraz zor oldu. Ee, yani öyle arkadaşlar. Bak burada Metalox'lar var. Metalox'lar aslında değerli mi desek? Aslında bu Oxbox'un bayağı var. Oxbox'lardan çıkaramadım yani. Metalox'a bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Queen Bee. Queen Bee de nadir olan ama Hani nadir olan derken Robux alıyorsunuz, hep bir çıkıyor yani. Anca e, yüz şey yüz tane e, Honey alsanız çıkar anca arkadaşlar. Ama King Bee'den daha değerli. Bunu da söylemek istiyorum. Hani bilmeyenleriniz için. Robodog baya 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 düştü. Baya baya düştü. Yani Dragon gibi arkadaşlar. Rolex, Rolex'leri bir şey demek istemiyorum. Skelerex değerlendi arkadaşlar. Değerlendi. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü yok ve shop'ta falan satılmıyor. Asla satılmıyor. Hatta gözleri neon gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın. Ağız, gözleri şöyle neon gibi. Şöyle neon gibi ağzında püskürtüyor. Şöyle. Videomuza neon şeyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? Snowball düşecek arkadaşlar. Düşecek, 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 düşecek. Yani Snowball çok kötü arkadaşlar. T-Rex'i zaten demiştim. Turtle güzel bir pet arkadaşlar. Çok güzel bir pet aslında. Ee, sanırım Guardian Lion falandan daha güzel bir pet. Unicorn'un düşeceğini Golden Unicorn'da söylemiştim. Düşecek arkadaşlar. Bu bu bayağı düşecek. Yani Dragon gibi düştü arkadaşlar. Normalde istiyorsunuz, tamam mı? Benim şöyle bir şey oldu. Ben istedim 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 unicorn unicorn. Sonra aldım. Baya baya geliştim. Sonra artık istememeye başladım yani unicorn'u. Öyle oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Ultra Rare'larla devam ediyoruz. Albino Bat. Yani o kadar değerli değil yani arkadaşlar. Arctic Fox değerli. Yani Arctic Fox zaten yok arkadaşlar. Hem de çok kolay alınacak bir şey değil. Hem de ride'ı var. Ee, isterseniz size göstereyim arkadaşlar. Şöyle Arctic Fox'u göstereyim. Arctic Fox böyle yani güzel görünüyor. Bee'ler var arkadaşlar. Bee'ler yani o kadar değerli değil. Bunlar da o kadar değerli değil. Ghost Bunny yani. Ladybug'lar zaten değerlenmeyecek arkadaşlar. Yani Lunarox yani nadir çıkıyor ama zaten taktiğini bulursunuz. Yani ben taktiğini yakında çekerim. <laughs> Arkadaşlar panda falan onlar pek değerli değil. Şimdi ben değerli petlere geçeceğim yavaş yavaş. Tuğkan değerli dedik. Starfish. Yani bu da idare eder. Yani belki değerlenebilir. Türkiye Türkiye kesinlikle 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 değerlendi. Zaten yok. Yani Yok olanlar değerlenecek de diyeceksiniz arkadaşlar. Burada Türkiye var. Türkiye'de normalde bizim ülkemiz diye düşünmeyin. Aslında Hindi demek arkadaşlar. Hindi. Size Türkiye'nin de nasıl bir şey olduğunu göstereyim böyle arkadaşlar. Biraz net görünmüyor. Şöyle net. Net olsun. Ha, bakın arkadaşlar, burada Türkiye böyle dans falan ediyor. Yetim değerlenmez. Yani orta. <laughs> Arkadaşlar şöyle aşağı iniyorum. İniyorum. Muksoksklar falan kötü. Kötü. Redler, Redler güzel şeyler veriyorlardı ama Swan arkadaşlar. Swan da <laughs> değerli. Yındır Yındır da hani gitti diye değerli, yani her giden pet değerli diye bir şey yok. Bu da değersiz bir pet zaten. Betler kötü. Yani Black Panther. Black Panther'ı ben zaten trade ile aldım. Bu da idare eder ama yani o kadar şey değil aslında. Kapibara, Kapibara değerli arkadaşlar, değerli. Bu da Farmek'ten mi nereden çıkıyordu? Drake, Drake de güzel. Ee, diğerlerinin hepsi kötü arkadaşlar. Bir bakayım. Wolf da kötü arkadaşlar. Siz de hani gitti diye çok sevinmeyin. Yani sizde varsa falan. Robinler de kötü arkadaşlar. Kısacasıyla böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.